Bugün pazar. Akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum Nuray ablama vermiş olduğu mama için. Buradaki arkadaşlarımı da beslemeye geldim. Onlar da beni karşılamaya gelmişler. Şimdi hep beraber otellerin altından geçip karşı tepeye gideceğiz. Kömür, nasılsın? Bu da bizim güzel kızımız Karamel. Bizi görünce mutlu oluyor. Hadi bakalım. Hep beraber şimdi karşıya gidelim. Tamam mı? Karşı, karşıda size Nuray ablanın vermiş olduğu mamayı vereyim. Birbirlerine temizlik konusunda yardım ediyorlar. Gel Porsuk, sen de gel. Vay, Kömür Bey'e iki kişi bakıyor. Hem Zeytin bakıyor hem Karamel bakıyor. Hadi arkadaşlar.